Dizel motor çalışırken içinde olanlar bayağı karışıktır. Gaza her bastığınızda çok ince ayarlı şeyler olur. İşte tam da burada dizel enjektörlerin nasıl çalıştığı çok önemli. Bu küçük ama güçlü parçalar motorun tıkır tıkır çalışmasını sağlar. Dizel enjektör yakıtı sadece ayarlamaz, püskürtmeyi de tam zamanında yapar. Yakıt yüksek basınçla doğrudan yanma odasına püskürtülür. Bu da yakıtın daha iyi yanmasını ve motorun daha güçlü olmasını sağlar. Hem de araba daha az yakar. Farklı özelliklere sahip değişik enjektör çeşitleri vardır. İki ana tipi vardır. Klasik püskürtme memesi ve pompa meme olarak da bilinen modern PDE elemanı. Klasik meme sadece yakıtı püskürtür ama PDE elemanı gereken basıncı kendi üretir. Bu yapı daha hassastır ama daha karmaşık bir teknoloji gerektirir. En bilinen üreticiler arasında Bosch, Delphi ve Denso bulunur. Delphi enjektörleri kullanıldığında takıldıktan sonra ayar yapılması ve havasının alınması gerekir. Delphi enjektörlerini taktıktan sonra ayar yapmanız ve havasını almanız çok önemli. Yoksa motor düzgün çalışmaz. Bu adımlara dikkat ederseniz sorun yaşamazsınız. Yine de bir sorun çıkarsa bunlar genelde hemen anlaşılır. Bozuk bir enjektör motorun teklemesine neden olabilir, çok duman çıkarmasına ya da motorun düzensiz çalışmasına yol açabilir. Arabanın daha fazla yakıt yakması da mümkündür. Sık karşılaşılan nedenler arasında tıkalı memeler veya bozuk kontalar vardır. Kısacası dizel enjektörler motorun gücü için çok önemlidir ve arabanın havayı daha az kirletmesine yardımcı olurlar. Düzenli bakım motorun ömrünü uzatır ve kilometrelerce sorunsuz çalışmasını sağlar. Bu konuya ilgi gösterdiğiniz için teşekkürler. Daha fazla bilgi veya profesyonel yardım için injektorhero.de adresini ziyaret edebilirsiniz.